Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Ben bu Yahya'yı bugün biraz dağladım. Bilgin olsun.
Hangi Yahya?
Bizim Yahya'yı.
Ha, ne oldu?
İşte bir yere gidiyordum. Dedim gel Yahya sen de gidelim. Giderken işte dedi ne yaptınız Etiler falan. Valla uğraşıyoruz mu uğraşıyoruz dedim. Dedi onu size vermeyecekler. Hayda. Dedim nereden çıktı bu? Ben konuştum birisiyle. Sen niye konuşuyorsun ki dedim bu mevzuları. Ya konuştuğum Bilal'in arkadaşı, yabancı değil. O dedi ki vermeyecekler onlara. Ben de dedim ki Bilal de var bu işin içinde. Ona rağmen mi? O da dedi ki ona rağmen. Ya dedim Yahya sen ne konuştuğunu biliyor musun? Ya bu ne biçim laf ya? Sen ne yapıyorsun abi? Senin yaptığın iş yani bir işe ateş yakmak. Kimden konuştun arkadaşım sen dedim. Kime dedin? Bilal nereden çıktı? Bilal'le bizim ne işimiz var? Nereden ne duydun? Ya öyle değil işte arkadaşı hani o dedi Bilal de var. Ya dedim ne kim dedi? Sen dedim bak şimdi mevzuyu değiştirmek için bu tepkimden sonra sen farklı farklı şeyler söylüyorsun dedim. Yani nereden çıktın? Niye konuşuyorsun sen? Verirler, vermezler, olur olmaz sana ne? Ya dedim bak şimdi başıma ağrılar girdi. Ebi sen neme lazım? Senin üstüne ne lazım? Ya öyle değil de böyle de bilmem ne de işte neyse biraz ağırda yaptım. Canım ona sıkıldı biraz da.
Ama ısrar etseydin o söyler yani.
İbrahim diye birisi. Dedim ne alakası var? İbrahim kim kardeşim? Ya ne yapacaksın? Ya ne yapacaksın ne demek? Ya ne yapacaksın ne demek ya? Sen bunlar neyle yani? Niye paylaşıyorsun? Ne gereği görüyorsun? Nereden böyle bir şeye gerek görüyorsun?
Ya verirler, vermezler, olur, olmaz. Boş ver dedim ya. Zaten olmuyor gibi, tamam mı? Yani de sen konuşma abi dedim ya. Sana ne ya? Ve dedim Allah şahit ki benim yani hukuki olarak benim Bilal'le hiçbir şeyim yok ki yani. Bizim yok ki kardeşim. Ya öyle demedim de hani dedim ki yani hani yani Bilal takip ediyor. Babası emir verdi bu konuya. Buna rağmen de mi vermeyecekler?
Yani İbrahim kim? Hangi İbrahim? Ne İbrahim?
Yok, hikaye işte ya. Ya herkes bir alacağı var. Alacası içinde, ben sana onu söyleyeyim. Yani. Ya ilginç ya. Vallahi ilginç ya. Ya abi mümkün olduğu kadar asgari indireceğim. Ya bu işin şekli budur. Bu adamlarla asgari indireceksin abi. Durmuyorlar ki.
Ya işte bir de şey yani bir taraftan evet öyledir. Bir taraftan yani bakıyorsun herkes öyle gidiyor yani. Sanki bu bir tarz olmuş yani. Yani.
Ya aynı zihniyeti, aynı işte. O Kadir Topbaş götürüyor. İşte Koru Florya onun, kavurmacılar onun, öbürü onun, o ondan ortak oldu, o onu götürüyor. Ona verdi, buna verdi, bilmem ne yani. Şimdi bütün mevzu böyle oluyor, ben niye yokum? Yani bütün mevzu aslında oradan kaynaklanıyor. Anlatabildim mi? Oradaki hazımsızlık. Aynen, aynen. Aynen. Tamam, tamam olacak kardeşim. Yani bu konularda artık gereğinden daha fazla hassasiyet sahibi olacağız. Yani bırak en yakın dostunu, artık eşinle bile paylaşmayacaksın. Yani kardeşinle bile paylaşmayacaksın, görüyorsun.
Evet.
Yani başka bir dünyaymış yani bu dünya. Çünkü
Ya abi bu işte yani bara girdi demek, şimdi bir atasöz var işte, bara girdi şey değişti. Yani bu işte 50 bin 100 bin bugünlerde bara denmiyor. Tam bugün bir adamla 3 bin 5 bin 100 bin bile ilişkin olsa sıkıntı çıkmaz. Ama işler işte milyonu geçtiği zaman artık herkes bir hesap kuruyor. Neyse.
Tamam, hayırlısı.